Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oyun oynuyoruz. Çok güzel bir oyunum var internetsiz. Bir dakika, yemek yiyorum. Totosundan vuruyorum Minecraft'ın. Aa. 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 Babili Babistan. Arkadaşlar ilk önce oynamayı durduruyorum. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi totosundan mı vursam ya? Hak bu. Allahu Ekber Allah. Kaldı. Yok yok. Eyvah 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 eyvah. Eşat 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 kafa. Hak. Hak. Bu. Al al. Babaça bizi de bir çah. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın bugün çekiyoruz. Kardeşim okulda. Kardeşin nerede? Kardeşin nerede diyorlar hep. Salaklar. Vallahi size demiyorum. Arkadaşlarıma diyorum, size demiyorum tabii ki de. Hep senin kardeşin nerede? Yusuf kardeşin nerede diyorlar. Tutturdular vallahi Hamza'yı. Götüsünden bir vuralım. Anne! Abi Yusuf abi bırak beni abi. Bırakayım mı? Tutayım. Abi bırak bak gözünü seveyim. Allah belanı ve cezanı. Vallahi Allah uçuyorum ben. Uçuyorum sonunda. Aha uçamadım. Benim hayalim uçmak abi. Benim hayalim uçmak. Hadi. Götürürüz. Ah. Headshot. No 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 no. Atma beni. Atma beni. Hayır. Headshot. Allah. Aa, o, abi uçacağım. Benim hayalim uçmak. Babili babı sen. Size konuşan duyuyorum he. Aa, arkadaşlar bakın sizin için ölüyorum. E, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ne olur arkadaşlar, ne olur.
Headshot. Eyvah! Oh. A. O. A. O. Arkadaşlar duydunuz tabi. Ne olur like atın dedi. Siz de atın ne olur ya. Like, abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi vurdum. Oh shit. Uçuyorum lan ben. Aa! Eyvah ben gittim lan. Aa! Arkadaşlar easy. Sizin için yapıyorum. Aa, eşyat öldüm lan. dokuz yüz otuz dört beş yüz otuz bir mekorut. Allah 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 Allah, bacak gitti, bacak gitti. Bacak gitti baba. Kapadı. Evet. Çok hızlı vurma. Abi gidiyorum abi. <gasps> Eşyadım babacığım. Arkadaşlar like, abone, bildirimler açmayı unutmayın. Kafam gitti şu an. Araba geçer. Abi geçti mi? Geçti. Yok geçmedi. Abi. Bugü bu yeri var ha. iki iki K yapacağız. Bugü bugü almak için. Benim götüme niye vurdun? He Yusuf abi. Götüme niye vurdun, like atsınlar diye mi vurdun? He. Tamam tamam. Arkadaşlar ben like atınca bu da kırdım abla. Tövbe. Estağfurullah. Bacağım gitti. Enga. Huki vuki. Huki vuki. Huki vuki ne yapıyorsun? Hmm. Arkadaşlar ben yeni geldim şimdi. Like atın ve abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Sen ne yapıyorsun Yusuf? Yiğit seni götünden vurup aşağı atacağım. No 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 no, benim hayalim uçmak Steve gibi. Valla. He biz Steve'le tanıştık. Ben ona el, elli elmas verdim diye beni uçurdu, ikimiz de uçtuk hep. Valla he. Havaya git. Abilere selam. Çatışmayı devam. Ana uçamadım. Hayır. Seni yiyeceğim. No. Evet arkadaşlar. Şimdi Huggy Wuggy gidiyor. Eyvah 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 eyvah. Headshot vuruldu.
Salak mısın Ugu Bugi? Yarın, şimdi bugün de P U B G gelecek Mike. Bak P U B G videosu gelecek bugün arkadaşlar Nebi'yle. Senin gözün... Oğlum bak bu da olmadı. Bakın şimdi olacak. Yok ya da buradan vuracağım. Tam güç. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah gitti kemikler. Camlar kırıldı. Eyvah camlar kırıldı. Arkadaşlar like atın ve abone olmayı unutmayın. Kafamdan vurulacağım yine değil mi Yusuf? Evet. Hayır. No. Hemen. Sen bunu yapamıyorsan Steve yapar. Selamlar dostum. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi sizin için at yapacağım. Hugi bugi yapamadık, kafamdan headshot yemem. Götümden yiyeceğim. Huak! Yaptım. Yine götümden. Uçmayı seviyoruz biz Hugi Bugi ile. Uçuyorum ben. Şimdi Süpermen geliyor. Süpermen yolda. Olamaz, kafam headshot dedi. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu gözünün headshot yiyecek. Fuck pu. Aa kafam. Aa, kafa gitti. Allah cezanızı, nereye uçurdunuz? Ayak gitti. Öldüm. Arkadaşlar Steve birazcık dinlenecek. Onun yerine bir kişi gelecek. Sıcak adam. Sıcak adam gelecek.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin için yapıyoruz. Olamaz, ben burayı hiç sevmem. Aa, ben hiç uçmayı da sevmem. Sadece burayı severim. Tet tut tet tut. Tık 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 tık. Kafamı kırdımın çocuğu. Tık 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 tık. Kafamı çocuğu. Pardon arkadaşlar. Şurada kafana küfür ettim. Dedim tövbe. Arada bir böyle diyorum ben. Olamaz. Eşek. Yukarı uçtum lan. Hayır, olmaz olmaz. Tekrar tekrar. Ama hayır. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir dakika bakayım size ne oldu. Hı. Ala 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 gözü kapıda uyumuş. Sudi uyanmayın. Sen halay çekmişsin uyanma. Olama. Olama. Olamaz. Arkadaşlar like atın, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. seksen bin abone oldum. Pardon. Düttü. Sucuk adamın söylediği lafını ben tuttum. Şimdi onu da söylüyorum ben. Arkadaşlar olamaz. Like atın, abone olun. Ne olur. Bildirimleri açın. Üzgünüm Susi. Üzgünüm. Video çekiyorum ben arkadaşlar. Hem dur dur. Şöyle.
Headshot. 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 Bomba gibi uçtu. Bomba gibi yemek yiyorum. Yemeğimi yiyeyim. Ay. Oo, şey benim yeni geldi. Evet, benim yeni geldim ya lan bunu. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Sizi kafanızı bunu kıracağım he. Olamaz, uçmayalım. Süpermen geliyor. Başarısız. Süperman geliyor. Bir koyundan vurdu. Tövbe. Arka. Ya ne zaman şehre gideceğiz? Bay. Hiçbir gün. Olamaz. Ağzını yedimin çocuğu. Allah cezanı. Şok. Çocuk adam sen ne yaptın burada? Vallahi de bana da bir söyle, bana da söyle. Şunlardan geçtim mi? Yo, ben hemen aşağı gittim. Ne? Allah, suya düşürüm inşallah. Allah cezanı inşallah da aşağı giderim. Hadi bakalım cennete gidiyorum. Yo. Şehre geri döndük. Süperman geldi ağzını yapıyor. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı söylemeyi unutmayın. Bunları iyi yaparsanız sizi çok mutlu edersiniz ve kaç kere söylüyorum ya. Bin kere söyledim ha. Hadi yapın. Bir dakika bekliyorum. Arkadaşlar bekliyorum. Bir like atın. Hı, bekliyorum. Hadi. Abone de olun. Bildirimleri de açın. Bekliyorum. Bekliyorum. <laughs> Attınız mı? Tamam.
Sonunda su su yıka. Yıka beni babaş. Kilam kilam kilam. Bugu bugi. Götümden vurma vurma lan vurma lan vurma kafamı yedi. Lan dur lan. Vursam vurarım, her yerden vurarım. Tüttürürü, Süpermen benim lan, her yere atıyorum he. Babaş. Düttürürü, dürürürü. Aa, buraya yeni ya. Pardon. Düttürürü. Du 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 du. Nice. E e e e e e e e. Düttürürü. Baba prop. Bana ne? Git lan! Ya yürü ya yürü. Tövbe. Hmm. Gel bakalım Squid Game herkesi öldürürken iyi misin? Olamaz. Sen ne? Olamaz. Sen ne yapıyorsun? Seni öldürecek. Gel lan buraya. Ben ölmem asla. Hayır. Gitme tamam. Aferin. Senin ağzını burnunu kırmaz mıyım? Aa, shot. Arkadaşlar buradan sonuna geliyoruz. Bu yeni bir yere daha oynayalım. Sonra Minecraft. Bu sonra bir de küçük kadın, bir de sosis adam ve görünmez beyaz adam. İlk önce bunu bir oynayalım şimdi. Hemen hemen hızlı oynayacağız. Sonra videoyu kapatacağım. Tamam hadi hadi.
Hadi bakayım. Headshot yerim ben burada. Tamam. Olamaz arkadaşlar. Like. Like atın. Arkadaşlar like atın. Olamaz. Arkadaşlar. Hadi Yusuf Y T Yusuf Kopar ailesiyle birlikte like atın. Arkadaşlar Y T Yusuf Kopar'ın için like atınız. Ne olur. Ne olur arkadaşlar like atınız. Arkadaşlar arkadaşlar sizin için abone olun. Arkadaşlar abone olun. Ve arkadaşlar bu konuşmuyor, tamam mı? Diye bildirim bildirim bildirimleri açın. Aa, konuştu lan camı vurunca. Arkadaşlar beni seviyorsanız benim hiç Y T Yusuf Kopar arkadaşlar Y Ne oluyor lan? Heh. Arkadaşlar Y T Y T Yusuf Kopar için ailemize katılarak bize like, abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like, bildirim, abone açmayı unutmayın. Bu olmadı. Like, abone ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bye. Bye bye. Bye bye.